Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz harika geçmiştir. Bugün güzel bir gündü. Aslında çok güzel enerjiler vardı. Özellikle Merkür Jüpiter'le kavuşup Plüton'a üçgen yapmıştı. Harikaydı ama aynı zamanda Venüs Güneş kavuşumu da vardı. Hatta az önce artık bu enerji artık değişmeye başladı ama birkaç saat öncesinde aktifti ve günlük videomda şundan bahsettim. Bu Venüs'ün acaba olumlu mu çalışacağı, olumsuz mu çalışacağı birazcık böyle hep beraber bir gözlemleyelim demiştim. Benim gördüğüm kadarıyla biraz sıkıntılı çalıştı bu sefer Venüs ama aslında bireysel olarak bugün güzel gelişmelerim oldu açıkçası benim hayatımda ama genel anlamda şöyle bir baktığımda özellikle o Venüs'ün Güneş'in kalbinde olduğu saatlerde mesela bizim sitenin WhatsApp'ında inanılmaz ortalık karıştı. Kolektif haberlere baktığımda ise yine benzer bir şekilde bazı haberler gördüm, gözlemledim. Dolayısıyla şimdi çok detaylara girmeyeyim ama şunu anladım ki gerçekten o Venüs yine de Nemesis olduğu için kendini hem de ikizlerde zaten hani burçsal anlamda da çok güçlü ve kuvvetli olmadığı için yanık kısmı, gölge tarafı ve birazcık oradaki o sert tarafı bir tık daha ön planda çalışmış gibi anlıyorum buradan. Peki şimdi ise bizi ne bekliyor? Şimdi yarını konuşacağız. 5 Haziran Çarşamba gününü konuşacağız. Hatta hemen konuşmaya başlayalım mı? Numerolojiden her zaman olduğu gibi başlayalım. 5-6-2024 sayısı tarihi hangi sayıyı çıkartıyor karşımıza? Bir sayısını. Yani yeni başlangıçlar demek. Bireysel olmak, cesur olmak, atılgan olmak, yeni bir şeyle başlamak, sahneye çıkmak aslında kendini göstermekle alakalı bir enerji. Diğer taraftan astrolojik olarak gökyüzüne baktığımızda ise ay kapanan fazla, balzamik fazla şu anda yeni başlangıçları yapmak için aslında doğru bir zaman değil gibi görünüyor. Evet, yeni aya doğru gidiyoruz. Perşembe günü yeni ayımız var. Dolayısıyla Perşembeden itibaren o yeni başlangıçlar enerjisi biraz daha yoğun planda olacak. Peki numerolojideki o bir sayısının karşılığı nasıl yorumlamamız gerekiyor? Bu çarşamba için ay bu kadar kapanan fazlayken burada bir tezat oluşmuş gibi görünüyorsa eğer, bence şöyle yorumlamamız lazım. Şimdi ay kapanan fazla olduğu için bir şeyleri bitirmek, tamamlamak bununla alakalı çalışıyor aslında. O zaman şöyle diye düşünüyorum. Hayatımızda bakın şimdi Perşembe günü yeni sayfa açmayla alakalı bir enerji çalışmaya başlayacak. Ve şu anda hayatımızda bitmesi gereken bazı konuları artık tespit etme zamanımız geldi. Aslında ben birazcık bu konumu böyle yorumluyorum. Burayı tespit edeceğiz. Gerçekten hayatımda tamam belli bir noktadayım şu anda ama daha ileriye gitmeye hazırım.
Yeni bir başlangıç yapmaya hazırım. Belki daha önce cesaret edemediğimiz bazı adımları atmaya artık hazır hissedebiliriz Perşembeden itibaren ve bunun için bitirmemiz gereken bazı konularımız var. İşte burada bitirmemiz gereken konular için tam da adım atma günü diyebilirim bu çarşamba ile ilgili. Peki çarşamba gökyüzünde neler var? Biraz daha detaylara girelim istiyorum. Şimdi sabah saatlerde Ayın Neptün'e bir kere güzel bir açısı var. Bu böyle sezgisel anlamda bizi besleyecek bir göksel konum. Sezgilerimiz yüksek olacak, güçlü olacak. Bununla birlikte işte sevgi, merhamet, yardımlaşma, empati, bütün bunlar daha güçlü çalışacaktır. Bununla birlikte bu arada sabaha karşı göreceğiniz rüyaları da not almayı unutmayın sevgili dostlarım. Tam böyle ay karanlık şu anda gökyüzünde Neptün'le güzel bir etkileşim var. Aslında spiritüel çalışmalar yapmak için de uygun bir zaman, bunu da söyleyebilirim. Fakat özellikle rüyalara bence bu gece biraz böyle dikkat kesilmeliyiz. Sabaha karşı özellikle göreceğimiz rüyalar bizim için anlamlı olabilir. Bu yeni ay sürecinde yeni sayfa açacağız ya, o yeni açacağımız sayfayla alakalı belki bazı cevaplar alabiliriz, bazı ipuçları alabiliriz. Öyle söyleyebilirim. Ve günün ilerleyen saatlerde hemen ayın boşlukta olduğu saati vermek istiyorum size. Çok kısa bir süre ay boşlukta kalacak. 11.08 ile 11.35 arasında ay boşlukta olacak. Bunu neden özellikle belirtiyorum? Çünkü gün içerisinde önemli işiniz olursa, önemli görüşmeleriniz olursa belki de tam o zaman dilimine denk getirmemeye çalışın sevgili dostlarım. Çünkü tam o zaman dilimine denk getirirsiniz ki çok kısa bir zaman dilimi. Bu sefer tekrar vereyim saati. 11.08 ile 11.35 arası. Yarım saat bile değil aslında. Dolayısıyla tam buraya denk getirmemeye çalışın. Oraya denk gelirse çünkü başlangıç anı biraz orada o başlayan iş orada çok nasıl diyeyim, biraz böyle engellerle, hani engelleri aşarak ancak mücadele vererek burada ilerlemeniz gerekebilir. Sürüncemede kalabilir işler. Yani çok hayırlı bir başlangıç zamanı değil o yarım saatlik zaman dilimi. O yarım saat içinde ne yapın biliyor musunuz? Bence bir kahve molası yapın. Gün ortasına yakın bir zaman zaten bir kahve molası için güzel bir zaman diyebilirim bu anlamda. Ve öğleden sonra Ay Jüpiter'le kavuşuyor olacak. Kavuşum içerisindeyken Plüton'a üçgen açı kuracak. Akşama doğru da Ay Merkür'le kavuşacak. Harika. Gerçekten çok iyi, çok Verimli bir gökyüzü görünüyor aslında. Özellikle işleri bitirmek açısından, ama bakın yepyeni başlangıçlar için değil de işleri toparlamak, düzene sokmak, bitirmek açısından çok iyi. Şimdi hem Jüpiter'in desteği var, tanrısal bir destek var. Şifalanma enerjisi çalışıyor. Burada hani gündeminizde hangi konu olursa olsun herhangi bir böyle şey sınırlama yapmayacağım bu sefer yorumda. Hani o parasal olur, kariyerle alakalı olur, ailevi bir konu olur, ikili ilişkiler olur, eğitimle alakalı bir konu olur. Ne bileyim Merkür iletişimle alakalı olur, görüşmeler, imza atmalar, konuşmalar. Hepsi için çok güzel bir enerji var gökyüzünde sevgili dostlarım. O yüzden mutlaka değerlendirin, kullanın. Önemli işlerinizi, özellikle bakın ay boşluktaydı ya 11.35'e kadar. 11.35'ten sonra, yani yuvarlayalım 12'den sonra mesela gerçekten şahane bir gökyüzü var. Çok iyi kullanabilirsiniz. Ve yeniden hatırlatmış olayım, günlük videolarda değindim ben bu hafta, özellikle pazartesi günü için yaptığım videoda haftanın geneliyle alakalı. Burayı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Pazartesi, salı ve çarşamba gerçekten iyiydi. Perşembe biraz değişmeye başlıyor enerji ve cumadan itibaren zaten sıkıntılı bazı durumlar var. Önümüzdeki haftanın tamamına yayılacak olan sıkıntılı enerjiler var. Dolayısıyla hazır gökyüzü şu anda bize fırsat veriyorken şimdi artık çarşambaya geliyoruz. Artık hani son bu kadar fırsatlı olan gün diyebilirim. Dolayısıyla hani sağlığınızla alakalı bir doktora gideceksiniz, bir işlem mi yaptıracaksınız, bir görüşme alacaksınız. Lütfen kaçırmayın bu zamanı. Kariyerinizle ilgili yöneticinizle görüşmek mi istiyorsunuz? Kaçırmayın bu zaman dilimini. Yepyeni bir başlangıç değil ama zaten var olan bir konuyu tamamlamak adına işle ilgili olabilir, yatırımlarla, parayla alakalı olabilir. Bakın burayı kaçırmayın, harekete geçin, lütfen beklemeyin. Çünkü dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Daha sonra enerji değişiyor, daha sonra bir şeyi elde etmek için biraz daha fazla çaba göstermemiz gerekecek ve bazı engelleri aşmamız gerekecek. Bilginiz olsun şimdiden. Evet, 5 Haziran Çarşamba gününü konuştuk. Gayet güzel bir gün. Umarım bu çarşamba günü harika geçer sizin için ve siz de diyorsanız eğer ben bugünün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız ne yapmanız gerekiyor?
Instagram'da bu videodan sonra ayrı bir post olarak paylaştığım Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemeleri var. İşte o postun altında yorumlarda evet yazmanız yeterli sevgili dostlarım. Orada yazan his yüklemeleri size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Kapatmadan önce küçük bir hatırlatma daha yapacağım. Ben bugün sizin için 2 tane video çektim. YouTube kanalıma bu akşam yükleyeceğim. Merkür'ün İkizler Burcu'ndaki yolculuğuyla alakalı bütün o önemli tarihleri anlattığım videoyu ilk önce onu yükleyeceğim. Onu paylaşacağım sizinle, linkini. Mutlaka izleyin sevgili dostlarım. Çok faydalanacağınızı düşündüğüm için tavsiye ediyorum. Ve yeni ay ile ilgili videoyu yarın paylaşacağım.